Mesela 19 yaşında var mıydı?
Ya abi bak tatlıdır bak. Yani şöyle tatlı olur tabii ki de.
Olmaz olur mu abi?
Mesela gururun okşanmaz mı? İnsanın egosu var tabii. Yani sinirli bir anda çevrende herkes seni destekler, anladın mı? Herkes sana iyi olduğunu söylüyor. Ne güzel bir his değil mi? En iyi sensin. Abi sen bilirsin. Abi sen kralsın. Abi şöyle, abi böyle. İyi his. Yani egosu okşanır insanın, zehirlenir zaten. Bir de narsist bir damar varsa abi ooo seni artık tutamazlar. Ayağın yere basacak üstad. Hayatta bir kere sikilmen lazım. Hayatta bir kere ağır sikilmen lazım. Ondan sonra zaten o sikilmenin sana getirdiği bir rahatlık oluşur. Daha huzurlusundur böyle. Daha huzurlu, daha dingindir insan. Bir kere sikilmen lazım böyle. Okkalı bir şekilde. Ondan sonra dingin olur insan zaten. O tecrübe edilmiştir yani. Onun şeyi vardır, rahatlaması vardır. Hani olur ya mesela dayak yedikten sonra bir rahatlama gelir ya. Bir dayak yersin, tamam dersin. Bütün işte adrenalini attım, stresi attım, kendime geldim dersin. <laughs> Onun gibi. Bir kere sikilmen lazım. Ha, metafor tabii. <laughs> Yanlış anlamayın. Metafor tabii, yanlış anlamayın. Devam edelim.